Anime. Anime, anime, anime. Ee, Lila, şimdi burada ne yapacağız? Arkadaşlar, eğer buraya yüz yüz like gelirse abone e, ikinci videosu e, bir dahaki videomuzda e, anime karakteri yapabiliriz. Öyle değil mi? Ama ya bin aboneye geçmesin. Kızım, biliyor musun, bence anime karakteri yapalım. Çünkü anime karakteri yap yapabiliyor muyuz? Onlar da gelecek. Hepsi gelecek, hepsi. Anime karakteri mi yapacağız? Evet. Boya boya. Kızım. Mucizelerimiz. Bakın çok güzel siliyor. Hemen güzelce silelim. Evet, sildim. <laughs> Ay çok güzel. Evet. Evet ya. Tam bir kardeş.
Evet. Şimdi arkadaşlar, aslında Gacha Life'ın ne kadar kötü olduğunu da gösterebiliriz. Hadi ama evet haklısın. Biliyor musunuz? Ee, hadi bakalım Angela'nın ne kadar kötü bir şey olduğunu gösterelim. Angela aslında çok kötü. Gözünde kamerayla sizi izliyor. Ayrıca da size cevap veriyor. Kim yalan söylemiş? Evet. Bakın. Ne? Melek ama. Durun bir dakika, araştırı. Benim araştırmalarıma göre Angela'nın Türk ismi Angela. Angela'nın Türk ismi Angela. Evet. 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 Bebo. Bebo'yu açar mısın? Ben bilmiyorum. Bebo'yu açar mısın? Bebo, Bebo, Bebo. I was a promise on a broken. You listen, famous I'm I rise the curly, so I like some variety.
Rainbow Dash. Nilo, Nilo, Nilo biliyor musun? Benim çok güzel bir tane fikrim var. Şarkı fikri. Ama yalnız bunu sürpriz olsun diye sizlere söylemiyorum. Yani söylemiyoruz. Evet, videodan sonra ama. Evet bakalım, merak edin, merak edin. Bay bay.